Şeytan dün de vardı. Sizi gidi Lutlar sizi. Demek ki peygamber döneminde de eşcinseller vardı. Doğru vardı. Dün de vardı, bugün de var. Sayenizde yarın daha çok var olacaklar. Ancak bu Lutların varlığı hayırlı, güzel, toplumsal kabul görme adına değil. Yani iyi bir şey olduğundan değil. Kaldı ki şeytan da o gün vardı. Bugün de var. Kötülükler, şerler daha keza. Ahlaki çürümüşlük, gayri insani hal ve hareketlerle. Zinada, ahlaksızlıkta, şiddet, cinayet, katliam, öldürmeler, yolsuzluk, usulsüzlük, rüşvet, adam kayırma ve daha sayabileceğimiz bilumum insani karaktere uymayan ne dünyevi ne de ahiret hakikatiyle örtüşen hal ve hareketler hep vardı ki bugün de yarın da var olacaktır. Çünkü beşeriyetin kimlik kazandığı her ortam, coğrafya ve zaman diliminde tüm bunlar yaşanır ve var olur. Ama tüm bunların var olduğunu savunmak, söylemek, yazıp çizmek, yaşananların toplum nezdinde kabul görülür olduğunu iddia etmek, siyasi ve devlet yönetimine talip kimlikte her şey çok güzelmiş gibi gösterip olabilirliğine evet deme noktasında imza atmak, yaşananları sahiplenmek hiç de akıl ürünü olmadığı gibi tabiatın da, doğanın da, inancın ve kültürün, medeniyetin de varlık nedenlerine aykırıdır. Vaziyet şeytan misali kötülüğü savunmak, bugün İstanbul Sözleşmesi üzerinden eşcinselliği savunmak ve bunu peygamber döneminde de yaşanmışlığını atıfta bulunarak sahiplenmek. Gerçekten psikolojik bir vaka gibi. Yoksa muhalefetin öncüsü Batı'nın ve Batıl'ın ürünü olan sözleşmenin kaldırılmasına ilişkin Danıştay'a açılan itiraz davasında şöyle bir cümleyi kurmazdı. Erdoğan bazı radikal kafaların baskısıyla sözleşmeyi iptal etti. Zat-ı namuhterem bunu derken şöyle de bir eklemesi var kurduğu tuzağı kamufle etme adına. O radikal kafalar istiyor ki muhafazakar kadın güçlenmesin, haklarını almasın. Denir ya, sen var ya sen. Yani o radikal kafalar kadınlar köle olsun, cariye olsun, ezilsin, söz sahibi olmasın, konuşmasın, zihniyetinizin üretimi olan putçuluğa biat etsin diyorsunuz. Yok öyle yok. O radikal kafalar kadına verilen annelik vasfı kutsallığa, cennet annelerin ayakları altındaki değerleriyle bütünleşsin diyor. Bir kavmin yok olmasına neden olan Lutluğun İslam coğrafyasında yaşamasını istemiyor. Kadın hakları adıyla eşcinselliğe, lezbiyenliğe, fuhuşa, zinaya, envai şekliyle aile müessesesini yok eden, namus kavramını rafa kaldıran şeytanlaştırma. Davaya bir de müdahil kesilenler var. İYİ Parti mi dersiniz, barolar mı dersiniz? Herkes kendisine has, şehvani arzularla eşcinselliği sahipleniyor. Israrla Batı'nın ve Batıl'ın enjeksiyonladığı İstanbul Sözleşmesi'ne dönülsün, geri gelsin.
Savunmaya bakar mısınız? Değerli kadın ve LGBTİ+'lar, bugün şiddete uğrayan kadın ve LGBTİ+'lar olarak can güvenliğimiz olan İstanbul Sözleşmesi için burada bulunuyoruz. İşte bu zihniyet karşı çıkanları da radikal kafalar gibi bir tanımlama getiriyorlar çürümüş ahlakın savunucuları. Bu zatı namuhteremler aynı masada oturanlara gel de söylenme, iki kelam etme. Yahu siz ne ara Lut kavminin yeniden hortlaması için meydanlara inip bayrak açmaya başladınız? İslam'ın neresinde ahlaksızlığı savunmak, eşcinselliğe cevaz, lezbiyenliğe, LGBT'liliğe caizlik var? Ey Temel, ki sözleşmeye nasıl imza attığından behaberdar olan hoca, sen ki liberalsin ama İslami hassasiyete sahip olan Ali Bey, sizler nasıl oluyor da eşcinselleri savunan haşinlerin kulvarında, masasında arz endam ederek siyasi güç ikmal ediyorsunuz? Hasılı kelam, Erdoğan Lut kavmine karşı çıktığı için, eşcinsellerle yol yürümediği için karşı çıkıyorsanız, söylenecek söz helal olsun size. Şeytan masanın dört bir tarafında. Diyarbakır'daki gözaltılar. Mevzu adli tahkikat içerdiği için pek dahil olmak istemedim. Sonucu beklemekte yarar var düşüncesiyle bekle gör kodunda kendimi tuttum. Malum ülkedeki seyir envai hileyi, desiseyi sıradanlaştırdı. Ama okurların yoğun olarak sizin fikriniz nedir, iki kelam etmişliğiniz olmayacak mı gibisinden gelen sorular olunca sessiz kalmak, yanıtlamamak mümkün değil. Tabii gözaltı işlemi, ek gözaltı süresi, ifadeler, soruşturma bir bütünlük içerisinde gizlilik kararı alındığından detaya girilmiyor ki girmek gibi bir niyetim de yok. Malum hukuk el vermiyor. Cezai sorumluluk var. Ancak şu iki ışıkta durarak gözaltı işlemine, soruşturmanın muhtevasına şunu diyeceğim. 1. Hiçbir gazeteci, yazar, çizer, yorumcu, muhabir, siyasal yönetime ve sisteme muhaliftir, karşı duruş sergiliyor diye devre dışı bırakılamaz. Fikrine, düşüncesine, kalemine pranga vurulamaz. Tehdit edilemez, susturulamaz. Baskı altına alıp çok sesliliğe vesayet uygulayamaz. Gözaltı ve tutuklamayla yüz yüze getirilemez. Anayasa ne diyor? Basın hürdür, sansür edilemez. 2. Hiçbir kimse gazetecilik, yazarlık, yorumculuk kisvesi altında fikrimi ve düşüncemi ifade ediyorum deyip hukukun dışına çıkarak yasa dışı iş ve işlemde bulunamaz, ülkenin milli birliğine, bütünlüğüne halel getirecek eylem ve organizasyonlara dahil olamaz. Yasaları çiğnemesine de basın libasını giydiremez. Anayasa ne diyor? Hukukun üstünlüğü tartışılamaz. Şimdilik durduğum nokta bu minvalde. Zaman ve gözaltı işlemlerinin genel muhtevası neyi gösterir hep birlikte göreceğiz. Onu da o zaman hasbihal edeceğiz. Ve şu noktaya dikkat çekmekte de yarar görüyorum.
Gerek yurt içinde ve gerekse yurt dışında Türkiye'de basın hür değildir düşüncesinin varlık göstermesi, yaygın şekilde dile getirilmesi hayırla kabul edilecek bir hal değildir. Not: yazıyı baskıya gönderirken iki kez gözaltı süreleri uzatılan gözaltındaki 22 kişinin polisteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildikleri haberini aldım. Optimar Erdoğan açık ara önde. Vallahi ne diyeyim, Namık Kemal'in bir sözüyle hep anketlere bakmışımdır. Fala kanma, falsız da kalma. Siyasi parti liderlerine ve seçimlere dair yapılan anketlere de bu minvalde bakıyorum. Çünkü kısmi olarak anketler ve şirketleri algı operasyonlarının aparatı haline dönüşmüş haldeler. Güvenirlikleri tartışılır. Neyse, son tartışılan anket Optimar'ın. Hilmi Daşdemir'in öncülük ettiği anket 12-15 Mayıs tarihleri arasında 2519 kişiyle yapılmış. Anket siyasi partilerin oy oranlarından yaşadığımız ekonomik sıkıntılara kadar birçok noktaya parmak basmış. Dün birçok yayın kuruluşunda yer aldı. Ben de siz okurlarımın haberdar olması noktasında kısmi olarak sonuçlarını buraya aldım. Zamlar ve enflasyon. Sizce geçtiğimiz ayın en önemli olayı nedir? Gelen yanıt %62,6'sı zamlar. İkinci sırada %19,7 oranıyla enflasyon. %7,8'de Suriyeli mülteciler. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna gelen yanıt. Şaşırtıcı değil. %66,5'i ekonomi. İşsizlik ise %5,6 ile 3. sırada. İkisinin toplamı %72,1 ediyor. Bu da ekonomi mevcut halin en baba meselesi. Peki sizce bu sorunu hangi parti çözer? %33,4'ü AK Parti çözer diyor. CHP diyenlerin oranı %25 ki bu da CHP'nin oy oranına tekabül ediyor. HDP çözer diyenler %5,1, İYİ Parti %4,2. Ekonomi konusunda iddialı olan Ali Babacan için DEVA çözer diyenler %0,9 çıkıyor. Binde bir bile değil. MHP diyenler %2,9. Dikkat edilirse muhalefetin dört bir tarafı yangın yeri deyip ülke ve millet battı naralarına karşı halkta çözüm noktasında güven tesis edici değiller. En beğenilen siyasetçi kim? Erdoğan %34,5 ile birinci. Erdoğan'a yakın en beğenilen siyasetçilere baktığınızda Kılıçdaroğlu, Yavaş, İmamoğlu. Üçünün toplamı %25 ediyor. Erdoğan aralarındaki fark 10 puan. Bugün seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuna gelen yanıt. Tabii kararsızlar da aldığında tablo şöyle oluyor. AK Parti 35,9, CHP 26,2, İYİ Parti 10,7, MHP 10,4, HDP 10,1. Optimar'a göre %36,1'i Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor. İkinci sıradaysa %11,9'da Kılıçdaroğlu.
Üçüncü sırada %11,9'da Mansur Yavaş, %8,4 ise Ekrem İmamoğlu, Selahattin Demirtaş %4,7, Meral Akşener %3,2 ile 6. sırada. Bu pazar seçim olsa Cumhurbaşkanlığı için Erdoğan'a oy verir misiniz? %43,8 evet diyor. Geçen aylara göre artış var. Nedeni ekonomideki istikrarlı çözüm üretici formüller gösteriliyor. Günün sözü, Allah'ın iradesine teslimiyet, insanların iradelerine karşı bağımsızlık demektir.